Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yoğun bir istek üzerine tekrar bir anı videosuyla karşınızdayım. Sürekli bana mesajlar geliyor, e-mail geliyor. Anı anlatır mısın diye. Bu YouTube kanalını ilk açtığım zaman ilk başlarda sürekli anılar anlatıyordum size. Tabii anılar da artık bir yere kadar yavaş yavaş aklımda olanları anlatmış oluyorum. Bazen yayınlarda falan bir olay oluyor. Oradan hatırlayabiliyorum, ha böyle bir olay bize de olmuştu diye. Bu da onlardan bir tanesi. Şehir polisliği yaptığım yıllarda herhalde 2016 ya da 2017 yılıydı. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama bir anons gelmişti. Sadece iki arkadaş, yani ben ve öteki polis bu anonsa gitmiştik. Şey gibi, welfare check diyoruz İngilizce'de. Türkçesi hani kişinin iyi olup olmadığını kontrol etmek. Hani komşu arar, ya komşumuzu bir haftadır hiç görmedik. Normalde her gün çıkar, postayı alır falan ama göremedik falan, bir bakar mısınız? O tür bir anons geldi. Neyse, bu anonslar günde 3-5 defa bize gelirdi. Yani sürekli gelen şeyler rutin anonslar olduğu için benle ya benim partner, ortak bu olay yeri diyelim artık eve gittik. Anons neydi? Yaşlı bir tane adam, 60 küsür yaşlarında, yani o kadar da yaşlı değil, 60 küsür yaşlarında bir tane adam normalde her gün ön bahçede görünür komşular tarafından ama birkaç gündür bu adamı görmemiş kimse. Tamam, gidelim. Bazen şey oluyor, bazen hastaneye gidiyorlar, hastalanıyorlar. Hastaneye gidiyorlar, hastane onları birkaç gün orada tutuyor ya da aile götürüyor falan filan. Genelde sorun olmuyordu. Tabii yani %30 diyelim, %30, %40 gittiğimizde evde yani adam yaşlı adam kalp krizinden ölmüş, bir hastalıktan ölmüş. Bu oluyordu ama çok yaşlılar, yani 60 değil de 80-90'larda böyle buluyoruz biz. Neyse, benle bizim bir tane polis arkadaş olay yerine gittik. Normalde bir kişi önden, yani ön kapıyı kontrol eder, ötekisi işte arkayı kontrol eder. Evin etrafını kontrol ederiz, gideriz yani elimizde el fenerimiz. Bakalım camlar nasıl, arka kapı açık mı falan, bir sorun var mı? Böyle bir rutin bir check, yani kontrol yaparız. Ön kapıya ben gittim. İşte ön kapıyı tam böyle çalarken tak vurdum, baktım kapı az bir şey açıldı. Yani tamamıyla kapalı değildi. Ben tabii hemen anons ettim, işte polis dedim, kimse var mı falan. Herhangi bir şey yok. Allah Allah. Anons ettim arkadaki polis arkadaşa. Dedim orada bir kapı açık mı, kilitli mi falan, arka kapı. Arka kapı kilitli. Herhangi bir şey var mı camlarda falan filan? Yok dedi. Ben ön kapı açık dedim bu polis arkadaşa. Ama onun orada kalmasını istedim. Hani herhangi bir sorun varsa, yani kötü bir adam varsa arka kapıdan biz görmeden çıkıp gitmesin diye.
Tabii ben bu bilgiyi telsizde anons ettim işte. Merkez ön kapıdayım, ön kapı açık, herhangi bir ses yok. Kimse çıkmıyor diye. İşte öteki ekip, yani öteki partner arkada, arka kapıyı tutuyor diye. O anda bizim komiser olay yerine direkt geldi. Komiser gelince benle komiser eve giriş yapacağız. Hani biz CQB deriz ya, Close Quarter Battle ya da CQC, Close Quarter Combat. Biz polis olarak herhangi bir eve girdiğimiz zaman herhangi bir nedenden dolayı eğer evi kontrol edeceksek her zaman aklımızda hani kötü adam bir şey olabilir, onu şey yapalım. Her zaman silahımız çekili bir şekilde ve sistematik bir şekilde odaları kontrol ede ede, yani taktikli bir şekilde odaları kontrol ederdik. İşte kariyerimde, yani şehir polisinde biz binlerce defa bunu yaptığımız için bu odaları kontrol etme konusunda bayağı tecrübe falan kazandık. Neyse, benim komiserle ben beraberiz. Gece komisere, yani ben sandım hani komiser diye önden gidecek falan muhabbeti. Komiser bana böyle baktı. Sen önden git dedi. Hiç unutmam. Ya hiç unutmam komiserimizin yüzünü. İsmini vermeyeyim. Yani kendisi emekli oldu şu anda. Güzel bir insan. Böyle baktım. Dedim komiserim, yani böyle bir işaret ettim. Yok yok, sen önden girdi, arkandan ben geleyim dedi. Zaten yan yanayız, ayrılmıyoruz falan. Kapıyı açtım. Kapıyı açar açmaz ilk gördüğüm şey bir oturma odası. Sağda kanepe var. Kanepenin üzeri battaniyeyle kapalı. Yani normalde sanki öyle kapatmışlar, öyle oturup kalkıyorlar falan. Hani eskimesin diye ya da yırtılmış kanepe olup böyle battaniyeyle kapatırlar ya. Böyle bir şey. Televizyon açık ama karıncalı. Sadece karınca ekranı var. Aynen böyle korku filmlerindeki gibi. Karınca ekranı var televizyonda. Sadece duyduğun his duyuyorsun. Kanepe sağda. Biraz daha böyle ileri baktığın zaman böyle mutfak masası gibi bir masa var ama mutfağı göremiyorsun. Sadece bir açık alanda. Solda bir tane karanlık bir oda var. Kapı az bir şey açık. Silahımızı doğrultmuş bir şekilde ben girdim. Komiser yanında. Komiser kanepeyi, yani oturma odasına bakıyor. Ben soldaki odaya bakıyorum. Komiserle beraber soldaki odaya girdik. Bir tane yatak vardı. Odada herhangi bir şey yok. Darmadağınık ama. Darmadağınık bir yer. Herhangi bir şey yok. Garip bir his var. Yani evin içerisindeyim, bende garip bir his var. Yani normal bir evi kontrol etme gibi bir şey değil. Bilmiyorum. Anlatamıyorum. Garip bir his var. Sanki burada bir şeyler var gibi bir şey. Tabii her hareket ettiğimizde söylüyorum yani işte polis, kimse varsa çıksın ortaya, polis, polis diye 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 ilerliyoruz sürekli.
O oda temiz. Herhangi bir şey yok. Darmadağınık ama herhangi bir insan yok orada. O odanın içerisinde başka bir kapı var. Başka bir yere gidiyor gibi. Kapıya baktım, kilitli. Tamam mı? Geri geldik. Tekrar oturma odasındayız şimdi. Oturma odasına ilerliyoruz. Zaten bir şey göremiyoruz. Kanepenin arkasına falan baktık. Bir şey yok. İlerliyoruz. Mutfak kısmına doğru yaklaştık, o masa kısmına. Sola baktım. Böyle açılıyor oda kısmı. Sol mutfağa dönüşüyor. Mutfağa baktım. Mutfağa giderken sağda da böyle küçük merdivenler böyle aşağı iniyor. Bodrum katına doğru. Neyse böyle mutfağa baktık. Mutfakta falan bir şey yok. Mutfaktan sol yaptığınız zaman bir koridor gibi bir şey var. Oradan su sesi geliyor. Hani duş sesi var ya, duş açılmış. Su sesi geliyor. Ben o anda yani orada su sesi duymaya başladım, orada yakın olduğum için. Komisere baktım. Komiser de arkada, yani şaka maka bir yana komiser bayağı bir ürkmüş bir şekildeydi o zaman. Komisere böyle baktım. Dedim komiserim dedim, bu evde ne oluyorsa banyoda oluyor. Ciddi aynen böyle söyledim. Ne oluyorsa banyoda oluyor dedim. Bir şey var dedim. Su açık falan. Bana böyle baktı. Tamam dedi. Gel dedi, bodruma bakalım ilk başta. Bodrumu indirelim. Şahsen bence sola gitmeliydik. Neyse. Yani solu kontrol etmeden <laughs> yani bodruma indik. Solda birisi varsa adam çıkıp kaçabilir, değil mi? Neyse bodrum dedi. Bodruma indik. Bodrum zaten inerken o tahta merdivenler var. Tam korku filmi gibi ya. Zaten girdiğimiz ev de eskiydi. 1940'ların 30'ların eviydi falan. İndik bodruma. İşte hiç bitmemiş yani, harabe bir şekilde bodrum ama adamın kuruma makinesi ve çamaşır makinesi aşağıda. Bodrum'da bir şey yok. Tekrar yukarı geldik. Su halen açık. Yavaş yavaş oraya gittik koridordan. Dediğim gibi karanlık. Yani el feneriyle falan. Ben bir de bana önden git diyor adam tabii. Hani çaylak polisi biziz, adam komiser. Önden biz gidiyoruz. Orada bir şeyler var. Sağa döndüm. Küçük bir banyo yani normal orta boyda bir banyo. Şey kapalı. Neydi ya onun ismi? Curtain, shower curtain. Perde. Ha. Şeyin, duşun perdesi kapalı. Ben ilerledim. Su açık. Hani su açık olur, boş bir küvet olur. Sesi değişiktir ya. Öyle değildi. Su açıktı ve su bir şeye değiyordu. Yerde bir şey vardı küvetin içerisinde. Şaka yapmayayım yani. Ben burada şimdi dürüst olayım. Ben tedirgindim. Elimde silahım. Bu şekilde ilerliyoruz. Tabii bu şekilde ilerliyoruz. Geldim oraya.
Bir açtım şeyi, bir baktım küvetin içerisinde yaşlı adam. Maalesef bizlerle değil. İlk gördüğüm şuydu, adamı gördüm. Böyle adam yani korku filmlerdeki gibi böyle 2'ye 3'e katlanmış bir şekildeydi. Bayağı yani kötü bir durumdaydı. Ben böyle gördüm. Komiser banyoya benimle beraber girmedi. Banyo bayağı küçük olduğu için kapının önünde kaldı. Bence tırstığından dolayıydı. Benim düşüncem bu. Yani o yüzden biraz gülümsüyorum kendisine. Çünkü öyle bir kişiliği vardı bu komiser ama güzel bir insandı. Neyse kapıdan gel sen git bak dedi. İşte ben kolluyorum kapıyı muhabbeti. Neyse baktım dedim komiserim. Tabii biz kodlu konuşma 79. Yani 10-79, 1079 ölü demek bizim kodlarda. Ben bunu gördüm. Görür görmez hiç incelemeden arkamı döndüm. Dedim komiserim 79, 79 dedim. Baktım komiser hemen böyle yaptı. 79'u duyar duymaz hemen telsize geçti. 79 var burada dedi. Yani gönder işte gereken ekipleri falan. Bunu dedim ben. Biz normal yaşlı adam ölmüş hastalıktan falan. Bunlar oluyor sürekli diye. Ben böyle baktım. Sonra da ikinci bakışımda gördüm ben. Adam böyle bayağı garip konumdaydı. Baktım adamın ağzında bir şey var. Böyle ağzı açık, beyaz. Böyle büyük bir şey var. Bir baktım ağzına yaklaştım. Çorap. Ağzı çorap ve çorap ta boğazına kadar sıkıştırmışlar. Onu gördüm. Kafam karıştı. Yani böyle bir hani bir sersemlersin ya böyle tam yani sersemledim değil o. Böyle anlam veremezsin böyle bir saniye. Baktım bu ne ya dedim. Bir baktım adamın elleri arkasında ve ayakları iple bağlı. Adamın ayakları ayak bileklerinden iple bağlı. Elini baktık arkasına baktım. Elleri de arkadan iple bağlı. Ayakları bağlı, ağzına çorap. Bunu gördüm. Direkt komisere tekrar baktım. Komiser işte telsizden anons ediyor işte böyle böyle. Baktım. Komiserim homicide dedim. Homicide de cinayet demek ama. Dedim homicide dedim. Baktım. Ne dedi? Dedim evet dedim. Elleri ayakları bağlı, ağzına çorap dikmişler dedim. Zaten o tamamıyla olayı değiştiriyor. Hani bir normal insan hastalıkla ölmüş olsa bir de nasıl diyeyim cinayet tamamıyla farklı soruşturmalar oluyor bunlar. Bunu söyledim zaten o zaman çok daha fazla ekipler olay yerine geldi falan filan baktık.
Ve ben o anı hiç unutmuyorum. Çünkü böyle birçok evlere gidip ölüler bulduk biz. İşte birisi vurulmuş ya intihar etmiş. Bunlar çok oldu. Bu biraz farklıydı. Bunu bayağı hatırlıyorum böyle düşündüğüm zaman. Çünkü birkaç gündür adamı görememişlerdi. Biraz da vücudu az bir şey de çürümüştü, az bir şey. Ve çok kötü bir konuda yani anlatamıyorum böyle. Ayakları farklı bir konumdaydı, elleri arkadaydı. Boynu sanki kırık gibi bir şey. Boğazının içerisine kadar çorap sıkıştırmıştı. Kim yapmışsa bunu. Kötüydü yani. Aynen böyle hani ucuz yapılmış korku filmleri var ya, bir ceset görürsün. Öyle bir şeydi. Neyse aldık işte gereken bilgileri falan, işte neyse ben aldım. Olayın soruşturması başladı. Olay buydu arkadaşlar. Uzun bir süre oldu ve soruşturması bitti. O kanepe var ya, içeride gördüğümüz kanepe. Katiller o battaniyeyi koymuş. Biz tabii o zaman yapmamıştık. Olay yeri inceleme falan gelip bakmıştı, onları görmüştü. Kanepeyi kaldırdığın zaman, battaniyeyi kaldırdığın zaman tamamıyla kan. Tamamıyla kan. Adamı o kadar kötü dövmüşler ki. Dövmüşler, bıçaklamışlar, dövmüşler. Yani bıçaklayarak öldürmemişler yani hem böyle işkence gibi bıçaklama, kesme, bu tür şeyler. Çok kötü işkence etmişler ve dövmüşlerdi adamı. Adam artık bembeyazdı, suyun altında, küvetin içerisinde. Ben o dayak şeylerini göremedim. O kesikleri falan ilk başta baktığımızda göremedim. Adam sadece bembeyazdı. Yani su altında hani elini suyun içine koyarsın ya bir süre böyle ellerin böyle yumuşar, bembeyaz olur ya. Ölü insanı düşün ve günlerce öyle olduğunu düşün. Biraz daha böyle berbat bir konumdaydı. O izleri falan ben görememiştim. Neyse bayağı şey yapmışlar. Adam miras 60 bin dolar mıydı neydi hatırlamıyorum tam miktar. Bir miktar miras almıştı. İki tane hayat kadını ve bunları satan adam. Yani pimp olan. Bunu duyuyor. Buraya geliyor işte bu adamın yanına. Bunu tanıyorlarmış herhalde. Döve döve para almaya çalışmışlar bundan. Ve adamı bu şekilde öldürmüşler. Bağlamışlar, işkence yapmışlar. Kötü bir ölüm yani. Ondan sonra küvetin içine atıp kaçmışlar. Bu üçüsü de yakalandı ve üçüsü de cinayetten yargılandı. Hapise girdi. Bu kadar arkadaşlar. Bu benim bir anı olayıydı. Geçen 2-3 yayın önce herhalde bir video izlerken aklıma gelmişti. Oradan bir anı videosu yapayım dedim. Bir iki tane daha aklıma gelen olaylar var. Daha hiç anlatmadım. Onları da gelecek videolarda anı olarak sizlerle paylaşırım. Neyse, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Garip bir şey. Yani garip derken yani ölü görmek bir polis için, herhangi bir polis için çok doğal bir şey. Polis, doktor, ambulans şoförleri falan, itfaiye falan.
Ama bu garipti yani eve girmek, o kara hissi. Evin içerisinde girdiğin zaman burada bir şeyler var, o hissi almak. Ondan sonra o karanlıkta gecenin ortasında el feneriyle cin çarpmış gibi bir tane ölüyü bulmak garip. Böyle bakıyorum bazen kariyerime. Yani tamamen o zaman normal gelen şeyler. Şu anda bile dinlediğim zaman, yani konuştuğum zaman normal yani biz evet bu işi yapıyoruz. Ama gerçekten derinlerine indiğim zaman kafamda vay be. Yani aslında hiç normallikle alakası olmayan şey. Yani birçok izleyenler vay be diyordur bu konuya. Polis her gün bunu yapıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, olay bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmiştir derken yani hikaye olarak hoşunuza gitmiştir. Herhangi bir yorumunuz varsa, sorunuz bu konuyla ilgili yorum olarak yazın, cevap vermeye çalışacağım. Neyse bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.